Baba olmanın maliyeti şu an Türkiye'de ne kadar?
İyi malzeme almak istersen bayağı yüksek. En ucuzunu söyleyeyim mi? Normal bir ya şu çocuğun bana masrafı şu anda uygun olarak ortalamada on iki on üç bin lira.
Aylık. Aylık olarak değil mi?
Aynen öyle.
Aylık on iki, on iki. Kaç yaşında peki?
yirmi aylık.
Toplam bence bir iki milyonu vardır yani.
Büyük ihtimal.
Belki iki milyonu vardır. Çocukluktan yetişkinliğe kadar. Yani bir buçuk iki milyonu vardır.
Peki sadece bebeklikten ilkokul çağına kadar bebek, bebek bezi, bebek maması vesaire o tarz şeyler için sizce ne kadar olmuş olur? Sadece bebeklik dönemi.
Sadece bebeklik dönemi. üç yaşına kadar hesaplarsak eğer üç yüz bine falan var, dört yüz bine var.
Yani üç yaşına aynen. Değil mi?
İki tane çocuk var bizde.
Ama Allah bağışlasın.
Bayağı maliyetli. Biri işte üniversite okuyor.
O maşallah. <laughs> Çok genç
Ötekisi de
Evet,
görünüyorsunuz bu arada.
lise.
teşekkür ederiz.
Liseye gidiyor. Valla ne diyeyim hani rakam vermek
Yaklaşık e, bir üç bin beş yüz lira falan tutuyor.
üç bin beş yüz.
Evet.
Yani bu aylık olarak, ya günlük olarak mı?
Yok, aylık mesela iki bin lira kıza, bin beş yüz lira da şeye geliyor.
Aylık. Hmm.
Artı devletten de burs alıyor.
Oo.
yetmediği için mecbur şey yapıyoruz.
Evet, yine yetmedi.
Çocuklarla ilgilenmek, onların ihtiyaçlarını görmek, ona bir gelecek sağlamak çok büyük so- sorumluluk ve Türkiye'de de bu çok mümkün bir şey değil yani.
Bence çok zor bu şartlarda. <chuckles>